المساء.
هذا المساء.
يوجد
Televizyonda yani Mama'da televizyon, televizyon güzel bir film var.
فيلم. فيلم جميل.
يوجد فيلم رائع.
Çok güzel. Evet. 8. Buyurun. 30'da hangi yemek olabilir?
On iki otuzda.
Hiç sıkılmıyorum. Her hafta farklı ülkelere gidiyorum.
Evet.
Yeni insanlarla insanlarla tanışıyorum. Farklı dil, diller öğreniyorum.
Bu postacıyım.
Ben postacıyım.
Post postacı.
Postacı nedir arkadaşlar? Postacı. Çok güzel.
سائق
Yani mektup, vesaire getirip götürün.
حق البريد.
Postacı.
Postacıyım.
Postman. Evet.
Ankara'da otur oturuyorum.
Ne, nerede oturuyormuş?
Otur Ha?
Ankara'da.
يس يسكن فيها.
Güzel.
Sabahları çok erken.
Ee, öğretim görevlisi Akif Yalçınkaya. Ee, hafta içi ve hafta sonu e, yabancılara Türkçe öğretimiyle e, iştigal ediyoruz. E, hafta içi temel seviye, hafta sonu orta seviye eğitim vermekteyiz. E, çeşitli ülkelerden öğrencilerimiz var. Birlikte onlara Türkçe öğretiyoruz.